Uf ya, yine toz işi son oldu artık ya. Niye çözemiyorum ben ya? Olmuyor ya, olmuyor. En iyisi bir çay koyayım. Bardak da burada olacaktı ya. Uf, İnşallah tosarız bugün bakalım ya. Of, çok acı ya, şeker soğumuş. Tabii ya, şeker bitmiş de almamıştık. Neyse Neco'ya gidelim de bir şeker alalım. Bardağı da unuttuk, kafa mı kaldı ya kardeşim? Selam gençler ya, ne yapıyorsun ya?
Eyvallah. Oo eyvallah Göksu.
Tosamıyoruz ya, ne yapalım?
Biz neyse hadi görüşürüz. İşte böyle abi. Geçen maça gidiyorsun abi.
Abi şeker var mı ya?
Var Göksu var.
Abi
Toz mu kesme mi lan, hangisini istiyorsun?
Toz şeker olsun Necat abi.
Gel sol tarafa.
Kim var orada ya? Kim var orada?
Tosmak mı istiyorsun?
Sorma ya, tosamıyoruz kaç gündür abi.
Al o zaman, bu tam senlik.
Borcumuz ne kadar abi?
Benden.
Eyvallah abi. Vay be, toz şeker ha. Hadi bakalım nasıl olacak?
Tamam yeter yeter, dur dur, şeyler çıkacak.
Kaşık da yok ya. Neyse bunu karıştırırız artık. İnşallah toz durur ya.
Oh. Bana bir şey oluyor ya.
Toz şeker. Ya tosmak istersen.